Güzel. Severiz. Catalyst ve 300 level. Bence yeterli.
Is your champion.
300 level'e gelip hala red oluyorsa silsin.
You better not romp with me.
Buraya atlıyorum direkt.
Let's go.
Şuraya inelim diyorum. Kimse atlamadı mı? Ha?
Atlamıştı ya. Başka yere mi gitmişler? Uzaklaşmışlar demek.
Bu şaka mı ya?
Atlamıştı aslında birisi de.
Emre abi. Emre abi.
Ne?
Yanıma gel sessizce.
Okey.
Sentinel var. Da alıyorum.
Ben Volt aldım.
Meg buldun mu?
Buldum mor.
Mor, okey. Ben yanımda saklıyordum da. Bulursam diye.
Got some materials here.
I can make use of that.
45 extended heavy mag here. Level 1. Mozambique here. Got a hop up here. Hammer point.
Hammer Point Mozambik attım.
Adam var.
I heard that.
Come on, the ring's closing in 10 seconds.
Take the blue armor.
Enemy shield.
84 vurdum.
Listen up, the ring's
Herife.
Kırdım.
Oğlum beni niye içeride bırakıyorsun? 48 vurdum. Flash.
Reloaded.
Yatırdım Emre abi senin vurduğunu. 77.
Düştü biri bombayla. Diğerine de 60 vurdum herhalde.
Sentinel Show.
Çocuğu kaldırayım, nerede?
Reloading.
Sentinel Show.
Bir canı vardı, kase attın.
I gotcha.
<laughs>
Pass me that sugar. Health drone here.
Birinin el bombasıyla düşürdüm. 3 tane el bombası attım buraya.
Thank you. We're acting as one.
Mobile Spawn Beacon aldım buradan.
Just giving my shields a recharge.
Hayvan gibi selim var. Üzerinde 16 tane sel var. Enerji ammo gördün mü hiçbir yerde Mert? Hiç bakmadım çünkü.
Hiç görmedim. Enerji silahı bile görmedim.
Just giving my shields a recharge. I need energy ammo. Here's your birthday present.
Amına koyayım, bu kadar mı?
Vallahi para çıkar abi.
Just topping off my shield.
Aa, mor armor. Niye kimse almadı?
Evo shield here. Level 2.
Bende vardı.
Desene bari, adamdan önce gideyim.
Thank me when we win. You hear me? Might be something good that way.
Let's center extended heavy magazine here. Level 3.
Ama Extended Light lazım ya. Hiç bulamadım.
Benim Mastiff'im varmış bak, hiç görmedim. Sadece Volt'la oynadım. Hop hop.
Gotta hop up here. Hammer point. R301 here.
Drop düşmüş.
Target spotted.
Adam açtı drop'u.
Drop'un orada mı?
Evet, adam şu an açtı.
Tamam.
Yes.
107, 105, 105 headshot.
Öldü öldü.
Enemy down.
Emre abi ikimiz bak takım oyunu görüyorsun değil mi?
Bunlar noob ha.
Kaldırıyor.
Kaldırsın.
Başka grup sıktı yukarıdan bana.
Enemy down.
İkisi de öldü tekrar.
Another enemy down.
Hayır.
Enemy kill.
Amına koyayım.
Nerede bunun kankası? 77.
Öldü. Başka var mı?
I'm down and a boom boom.
Sentinel Show.
Hemlock ya craftlamış oğlum. Bunlar nasıl manyak lan?
Ya birinizde de olmaz mı gerçekten? Ben silah değiştiriyorum.
Ne?
Light mag yok. Hiçbir kimsede.
Ha. Hemlocklu çocuk da benim şu derede vurduğum çocukta Hemlock vardı ve attachment'lar da vardı bayağı.
Flatline'a geçtim.
Tamam o çocuğa git yine de.
Got a replicator coming down.
Bakayım.
Mor mag falan vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Ondan buldum ya. Sentinel Show ya.
Nereden silah sesi geldi? Ben başka bir şey odaklanmıştım.
That target over there.
Yukarısı. Yukarıya şuradan bir yerden çıkalım Mert. Bana doğru gel aynen.
Soldan değil mi? Geliyorum.
Listen up, I'm calling a lifeline package in.
Üzerinde bir slotluk yer var.
45 seconds, ring just up ahead.
Kim ne çıkacak?
Backpack here. Level 3.
Extended sniper magazine here. Level 3.
Let's go that way.
Emre abi sniper mermisi görürsen bana söyler misin?
Okey. Şeye ihtiyacın var mı? Phoenix'e.
Batarya falan mı? Yok, iki tane varmış.
Bende de iki tane. Batarya. 4, 8, 12 tane.
Batarya iki tane var da yeter gibi ya.
<laughs> 12 tane şeyim var. Bataryam var. 8 şeyim var. Güzel yer ha Mert. Ben burayı bilmiyordum.
Çok iyi ya, çok. Ben burayı hatırladım şu anda.
Yukarıdalar hala. Büyük ihtimal yukarı çıkıyor.
Might be something good.
Evet gördüm.
Hostile over there.
Yukarı alalım hemen önce. Önce high ground.
105.
Öldü. Biri soloymuş öldü.
Arkamız mı geldi?
Bilmiyorum.
Yok.
Recharging my shield.
Yok evet.
Görüyorum.
Enemy down.
Mahvettim birini.
Reloading.
88.
Arkstar mahvetti.
Göster kendini oğlum.
Düştü ikisi.
Ah ulan.
Arkadaşını esliyor. Öldü.
Öldürdüm.
Shields a recharge.
Sentinel Show.
Kalbim çok hızlı atıyor.
Sentinel Show.
Bu işi, bu oyun oynuyoruz ya.
Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim.
Şu an silahlarım çok iyi.
Sentinel'i değiştireyim mi? Değiştirmeyeceğim lan. Buraya nasıl geldik öyle gideceğiz. Geldiğimiz yeri unutmuyoruz arkadaşlar.
Biri şuraya açsın.
With hostile.
El bombası var mı? Ha, açıkmış lan. Açıkmış dur.
Wingman çıkarsa başka ama.
Sniper stock here. Level 2.
Şurada drop.
Benim wingman'im var.
Got an extended energy mag right here. Level
Baksam mı ona?
Hostile spot.
Şuraya ben bir drop'a bakayım mı ya?
Çok uzak la Mert.
Yakın be, geldim.
Ha.
Aa, burada kapışıyorlar.
Oğlum bu tarafta da kapışıyorlar. 6 grup var. Bir tanesi kayıp sadece.
Emre abi, Wingman Emre abi.
Bende de var. Sakin, sakin. Ne taraf çalışıyorlar?
Şurada önümüzde.
Oo, bir dakika. Regroup. Group up, group up.
Okay.
Mert.
Reloading.
Bir tanesinin 50 canı var.
Hayır. Emre abi yanlayalım.
Maksimum. Maksimum 50 canı var bir tanesinin.
Yanlıyorum.
Üstteki Rampart'tı değil mi? İlk onu alak amına. Ulti atabilir.
Rampart vardı.
İlk onu almamız lazım. Evet.
We're all inside the ring. Good.
I know, I know.
You hear that?
Kaldırıyor.
Care package coming down.
Nerede kaldırdı?
Emin değilim, duyamadım. Burada burada.
Contact with target.
57. Geri çıkıyorum.
Ulti açmış Rampart.
Calling in a lifeline package.
Burada adam var.
Ulti açmış ya Rampart.
100 147.
Nerede?
Kaçmaya çalışıyor.
Knockdown shield here. Level 4.
90 100.
Kime?
Vallahi birilerine sıkıyorum Emre abi ama şimdi
I'm getting shot.
Mert bende, bende.
Ya ben adama vuramıyor muyum?
Mert bana yardım.
Ping var bende.
Q attı bir şey. Sana.
Yatırdım.
Düşürdüm Rampart'ı.
Help me.
Oğlum oynayamadım lan. Sakin. <laughs> Sakin. Sakin. Hiç oynayamadım ya. Oğlum sakin. <laughs> Hiç oynayamadım ya.
<laughs> Of çok iyiydi.
Son squad. Hazır hazır hazır. Craftlıyor craftlıyor craftlıyor.
Adam RPG koş.
Bir tanesinin bir canı var. Çok kötü yerde kaldık. Düşürdüm birini.
Say what? We're all inside this ring.
Onu da öldürdüm.
Recharging my shields.
Bunlar son bitmemişler mi?
Son ekip, son ekip. Mert şunu al.
Knockdown shield here. Level 4.
Alıyorum. Ah.
Okey okey okey. Yerleri belli oldu, güzel.
107, 107.
Düştü. Biri düştü, biri düştü.
Geri zekalı. Yürüyorum.
Öldü, bir tane daha düştü. Son kişi. 50 vurdum. Çerez.
95 headshot. Wingman. Tek vuruş.
Çerez. Wingman Squad.
Oh!
Wingman Squad.
Emre abi ne oyundu be.
Birinin 30 kili var yazıyordu banner'da oyun sonu bu arada Mert.
Otur. <laughs> Öyle bir adam mı öldürmüşüz?
<laughs> Bilmiyorum. Yanlış mı gördüm bilmiyorum. Acaba şey mi, total kill mi o? 2600!
2600 maşallah.
Abo!
Sen rank atladın. Bak sen dedim win alalım çıkacaksın dedim bak.
Abo!
Tak.
Kardeş. Oynuyoruz bu oyunu.
Silver 2 olmuşum ben de.
Oynuyoruz bu oyunu.
Babanın wingmanler böyle patır patır. Çat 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 çat.
Oyundaki en iyi silah kesinlikle Wingman. Net.
Wingman. <laughs>
Kesinlikle Wingman yani. Net.
Ah.